Ticaret Öğrenci YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Karen Erva Yıldırım. Formula 1 nedir? Formula 1 rüzgarın pistte yankılanan hırçın sesi, asfaltın üzerine dans eden mekanik bir senfonidir. Motorların ateşlenen kükreyişi, yarışçıların eline birer şimşek gibi çakar. Lastik çığlıkları zafer yolunun birer işareti gibidir. Çünkü burada hız yalnız bir tutku değil, hayatın kendisi olur. En ufak bir yanlış ağır bir bedelle sonuçlanabilir. Ancak zaferin tadı alınan tüm risklere değecek kadar tatlıdır. Formula 1 hız ve cesaretin buluştuğu, adrenalinle yazılan bir destandır. Bu harika ötesi sporda bazı acı dolu hikayeler de bulunmakta elbette. Dedik ya, yanlış bir hata büyük bir bedelle sonuçlanabilir diye. Bu Formula 1 tarihinin en büyük hatası ve bir insanın canıyla ödediği bedeldi. Pistin ötesinde bugünün konusu hikayesi yarım kalmış Jules Bianchi. 3 Ağustos 1989 yılında Fransa'nın Nice kentinde doğdu Bianchi. Pedro Rodriguez ile birlikte Le Mans 24 saat yarış galibiyetinin beraberinde 17 Grand Prix startı olan amca Lucien ve 60'lı yıllarda GT yarışlarına katılan büyük baba Mauro'nun olduğu bir ailenin üyesiydi. Babasının karting pisti olması sayesinde 3 yaşında kartinge başlayarak motor sporlarına ilk adımını attı. Daha sonrasında Formula Renault 2.0 serisinde yarışan Jules ilk sezonunu 3 galibiyet ve 10 podyum ile tamamladı. Harika performansı ile birlikte Art Grand Prix ile Formula 3 Euro serisi yarışmak için anlaşma imzaladı. Burada 2 yıl boyunca mükemmel işler çıkartan Jules, Ferrari'nin radarına takıldı. Hayallerini süsleyen Ferrari'nin genç sürücü programına alındı. 2010 yılında GP2 serisinde yarışmaya başlayan Jules, serinin 7. yarışı olan Macaristan'da büyük bir kaza geçirip sakatlanmasına rağmen çabuk toparlanarak seriye devam etti. 2011 yılında Ferrari'nin yedek pilotu olan Jules, kendini geliştirebilmesi için Force India takımına kiralandı. Formula 1'deki ikinci senesinde pilot kadrosunu değiştirme yoluna giden Marussia takımı yeni pilotlarından Luiz Razia'nın sponsorluk sorunları nedeniyle sözleşmesini feshetti ve yerine Jules Bianchi ile anlaşma imzaladı. Burada takım arkadaşından daha iyi performans gösterince takım onun 2014 senesinde de kalması için sözleşme imzalamıştı. Sezon boyunca çıktığı 9 yarışın 8 tanesini takım arkadaşının önünde bitirdi Jules. Takımının ve kendisinin de ilk puanlarını burada aldı. En büyük hayali bir gün Ferrari pilotu olmaktı. Ferrari ve Tifosi'nin de hayalleri arasında Bianchi'yi kırmızı tulumun içerisinde görmek vardı zaten. Adım adım daha çok yaklaşıyordu Bianchi hayallerine. Takvimler 5 Ekim 2014'ü gösteriyordu. Formula 1 tarihinin en karanlık gecelerinden birini açmıştı dünya gözlerine. Sezonun 15. yarışı olan Japonya Grand Prix'si sağanak yağmur altında düzenlendi. Yarışın 42. turunda Sauber takımının pilotu olan Sutil, S dönüşlerinin olduğu bölgede ıslanmış bölgeden geçerken aracın hakimiyetini kaybetti.
Köşede oluşturulmuş olan yumuşak duvara çarpan Sutil kazayı yaralanmadan atlattı. Daha sonrasında ise Sutil'in aracını çekmek için kurtarma aracı getirildi. O dönemde kurtarma araçları pistin iç kısmına gelerek kurtarıyorlardı aracı. Kırmızı bayrak çıkması gerekirken sarı bayraklar altında devam eden yarışta 43. turda Sutil ile aynı yerde Jules Bianchi de kontrolünü kaybetti. Ancak ıslak zeminden ötürü duramayan Jules vincin altında kaldı. Kazanın ardından açıklanan verilere göre Jules kaza yaparken 212 km hız ile geliyordu ve vince 92 G'lik bir darbeyle çarptı. Jules'e ilk müdahale kaza yerinde yapıldı. Ardından hava koşullarının kötü olması sebebiyle helikopterle ulaşım mümkün olmadığından pistin 15 kilometre uzağında olan hastaneye kaldırıldı. Bir ay burada tedavi gören Bianchi doğduğu şehre götürüldü. Nice Hastanesi'nde tedavi görmeye başladı Bianchi. Ne yazık ki kazadan 9 ay sonra aylarca komada verdiği yaşam savaşını 17 Ekim 2015 tarihinde kaybetti ve gözlerini hayata yumdu. Hayallerini kurduğu kırmızı tulumu hiç giyemedi Bianchi. Eğer o gün kırmızı bayraklar çıksaydı belki de hala burada olacaktı. Yerine Vaftizoğlu'nu bıraktı Bianchi. Vaftizoğlu olan Charles Leclerc onun hayallerini tamamlamaya devam ediyor. Charles onun için 2010 sezonunun ardından babamın parası bitmişti ve karting'e devam edebilecek kaynağa sahip değildik. Kariyerimin sonuna gelmiş gibiydim. Ancak Jules benim için Nicolas ile konuştu ve Nicolas masraflarımı karşılamayı kabul etti. Jules olmasaydı hiçbir yere varamazdım demişti. Jules'ü sezon sonu Sauber takımına geçirmeyi hedefleyen Scuderia Ferrari'nin eski başkanı Luca di Montezemolo ise onun hakkında o Ferrari ailesinin bir üyesiydi ve Raikkonen ile işbirliği sona erdiğinde gelecek için seçtiğimiz sürücüydü. O birinci sınıftı. Özel, hızlı, kibar, Ferrari'ye çok bağlı ve umut vericiydi cümlelerini kurmuştu. O hala Formula 1 için çok büyük bir pilot. FIA onun kazasından sonra arabalara halo sistemini getirdi. Bianchi bir neslin kurtarıcısı olmaya devam ediyor. Canını verdiği bu sporda birçok canı kurtardı. 2020 Bahreyn GP'de aracı yanmasına rağmen sapasağlam kurtulan Grosjean,
And you see Grosjean, one car out there, and then Grosjean to the right-hand side. Going Romain Grosjean.
That's unbelievable.
2021 İtalya GP'de Verstappen'in aracının Hamilton'ın aracının üstüne çıkması,
Cross over until the white line finishes. And
The sausage curve as well. That's what throws him back into the path of Lewis and then up into the air when his car makes contact.
2022 Britanya GP'sinde takla atan aracından burnu bile kanamadan çıkan Zhou, Oh my God. Sadece bu da değil üstelik. O dönem kurtarma çalışmaları pistin içerisinden yapılırken artık pist dışından yapılarak yeni bir Bianchi kazasını engelledi FIA. Lakin bunun için de çok geç kaldı. Onu kırmızı arabanın içerisinde göğsünde şahlanan at logosuyla görmek artık sadece bir hayalden ibaret. Jules Bianchi bitmeyen bir hayalin ve yarım kalmış bir destanın adı. Jules Bianchi'yi büyük bir saygı ve sevgiyle anıyoruz. Bianchi her zaman iyi kalpli, yardımsever bir insan olarak kalmaya devam edecek aklımızda. Her ne kadar onu yarışırken görmesem de hikayesi hepimizi derinden etkilemeye, ya yaşasaydı dedirtmeye devam ediyor. Yaşasaydı ve Ferrari koltuğunda otursaydı neler olurdu? Belki de Charles ile takım arkadaşı olur, en büyük aşkları olan Ferrari için beraber savaşırlardı. Belki de şu anda ondan dünya şampiyonu olarak bahsederdik. Ne yazık ki sorularımız asla bir cevap bulamayacak. Bu bölümde zaten unutulmaz bir pilot anlattığımız için ekstra bir unutulmazlar serisi yapmayacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere.